Rinoplasti sonrası hastalar yatarken, uyurken hep tedirgin olurlar. Burnuma bir şey çarpar mı? Uykuda, derin uyku döneminde burnuma zarar verebilir miyim? Genelde ameliyat sonrası ilk gün hastalarımın biraz yüksek yastıkta yatmasını öneriyorum. Ödemin daha az olması adına. Daha sonrasında ise ertesi günden itibaren hastalarım yan pozisyonda rahatlıkla yatabilirler. Çünkü ameliyat sonrası burnun dışına flasterler yapıştırmaktayım. Onun üzerine koruyucu alçı koymaktayım. Hastalarımız ameliyattan sonraki günlerde yan pozisyonda da rahatlıkla yatabilmekte.